Merhaba millet. Öncelikle nasılsınız? Bomba gibisinizdir umarım. Sizleri özledik. Şimdi itme momentum. Yani AYT'nin en dinamik konusu, inanılmaz zevkli bir konu, çok kolay bir konu. Birkaç böyle püf nokta var. Onları yakalarsak çat küt bam küt yapacağız inanıyorum. Hemen başlayalım. Bir cisme belli bir süre kuvvet uygulanırsa itme uygulanmış olur. Sembolü I'dır. Üzerindeki gördüğünüz gibi ok işaretinden de anlaşılacağı gibi vektörel bir büyüklük olup birimi Newton saniyedir. Tabi birimleri ezberlemiyoruz. Hemen formülümüzü arıyoruz. İtme bundan sonra F çarpı delta T ile bulunacak. Yani kuvvet çarpı zaman. Biliyoruz ki kuvvetin birimi Newton, zamanın birimi de saniye olduğu için itmenin birimi de Newton çarpı saniyedir. Evet, fark ettiyseniz kuvvetin yönüyle itmenin yönü aynıdır. Çünkü vektörel ifadelerde bunu çok söylemiştik. Bu konuda bir vektördür. Yani vektörün uygulaması. Hemen bir şeyi burada açıklığa kavuşturmak lazım. Öğrenciyi rahatlatmak lazım. Vektörde öğrendiğimiz bilgiler aynen burada geçerli olacak. Hemen birinci örneğimiz. Doğrusal bir yolda durmakta olan cisme ait ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisme hangi zaman aralıklarında hareketiyle aynı yönde bir itme uygulanmıştır? Evet, şurası çok önemli. Hareketiyle aynı yönde. Bunun anlamı hızlanan bir hareket yapmamızı istiyor. Evet, hareket sorularında bunu çok tartışmıştık. Meşhur formülümüz X var. Demiştik ki ivmedeysen hıza geçiş yaparken ne yap? Altındaki alana bak. A harfinden bunu unutma. O zaman alan pozitifse hızın artıyor demektir. Alan negatifse hızın azalıyor demektir. Aynı yönde bir itme uygulaması demek o zaman hızın arttığı anlamına geliyor. O zaman biz de ne yapıyoruz? Hemen alanları buluyoruz. Birinci bölge, ikinci ve üçüncü bölge. Birinci bölgedeki ivmemiz 2AT. Artı 2AT. İkinci bölgedeki ivmemiz o da artı AT. Üçüncü bölgedeki ivmemiz eksi AT. Hemen bakıyoruz. 1 ve 2'de ivmemiz pozitif, hızlanıyor. Üçüncü bölgede eksi AT olduğu için yavaşlıyoruz. O zaman cevap 1 ve 2. Demek ki hızlanmak zorundayız. Evet, ikinci örneğimiz. Hemen okuyorum. 2 kilogram kütleli K cismi yerden 90 metre yükseklikten şekildeki gibi 15 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla düşey olarak atılıyor. Buna göre K cismi yere çarpana kadar K cismine uygulanan itmenin büyüklüğü kaç Newton saniyedir? Hemen hatırlıyorum. Formülüm F çarpı delta T.
Evet. Bana kuvvet çarpı zaman lazım. Peki atış sorularında biliyorum. Cisme etki eden kuvvet cismin kendi ağırlığı yani 20 Newton'dur. Onu da nereden buluyorum? MG'den buluyorum. Kütlemiz 2, yerçekimi ivmesi 10 olduğu için cisme etki eden kuvvet 20 Newton'dur. O zaman bana ne lazım? Zaman. Zamanı bulmam için atışlara gitmek zorundayım. Tabi atışlarda bir pratiğimiz vardı. Hız onar onar artardı. Yalnız burada yere çarpma hızı hakkında bir fikrim yok. Peki yere çarpma hızını nasıl bulacağım? Enerjiden. Atışlarda işin içinden çıkamazsak enerjiyi düşünün demiştim. O zaman biz de hemen enerjiyi düşünelim. Cismin sahip olduğu başlangıçta potansiyel ve kinetik enerji var. Bu neye dönüşecek yere çarptığında? Kinetik enerjiye dönüşecek. Potansiyel enerji formülümüz MGH, kinetik enerji formülümüz biliyorsunuz 1 bölü 2 mv karedir. Yere çarptığımızda hepsi 1 bölü 2 m v kareye dönüşecektir. Hepsinde ortak olan kütle olduğu için kütleyi düşünmüyorum. Yer çekimi ivmesi 10, yerden yüksekliğim şu anda 90. Çarparsam buradan 900 gelir. Artı hız 15, 15'in karesi 225 yapacaktır. Bölü 2 diyeceğim. Artı demiyorum artık, eşittir diyeceğim. V kare bölü 2. Evet, hemen payda eşitlersem 1800, 225'e eklersem 2025 bölü 2 olacaktır. Burada da v kare bölü 2 vardı. Evet, ikiler sadeleşti. Biliyorsunuz 2025 45'in nedir arkadaşlar? Karekökten çıkmış halidir. O zaman hızımız 45. Demek ki cisim yere 45 metre bölü saniyelik hızla çarpıyor. Hemen atışlara geri döndüm. Hızımız onar onar artardı. O zaman 15, 25, 35, 45. Yani 3 saniye geçiyor. Atışlarda şöyle bir formül kullanmıştık ama biz formülsüz yapıyorduk. Biliyorsunuz V0 artı GT demiştik. Yani ilk hız yazdık 15, yere çarpma hızı nedir? 45. G de zaten kaçtı arkadaşlar? 10'du. Hemen bunu diğer tarafa atarsak ne kalır burada? 30. 30 eşittir 10T. T buradan ne çıkacaktır arkadaşlar? 3. Evet, artık süreyi biliyorum. Kuvveti biliyorum. O zaman artık cisme uygulanan itmeyi hesaplayabilirim. O da biliyorsunuz ki F çarpı delta T olacaktır. F 20. Evet, süremiz de 3. Demek ki çarparsak sonucumuz 60. Yere çarpma itme büyüklüğümüz 60 olacaktır. Evet, büyüklüğün altını çizmek istiyorum. Burada dikkat edeceğimiz püf nokta büyüklüklerde artı eksinin önemi yoktu. Ama orijinalinde itme vektörel bir ifadedir. Eğer itme nedir diye sorsaydı ÖSYM aşağı yön negatif seçtiği için sonucumuz eksi 60 olurdu. Ona da dikkat edelim. Evet, kuvvet zaman grafiklerinde dikkat edeceğimiz püf nokta <coughs> Evet, kuvvet zaman grafiğinde dikkat edeceğimiz püf nokta kuvvet zamanla çarpımı biliyorsunuz F çarpı delta T'ydi. Yani itmeydi. İşte üst taraf pozitif itme, alt taraf negatif itmeyi verecektir bize. Toplam itme nedir diye sorulursa bu ikisini toplayarak buluyoruz. Hemen görelim. Evet, gördüğünüz gibi kuvvet zaman. Demek ki az önce öğrendiğimiz hemen bilgiyi kullanacağız. Neye bakıyorum? Alan. Çünkü F çarpı delta T bundan sonra bana neyi verecektir? İtmeyi verecektir. O zaman alttaki alanları buluyorum. Şuradaki hemen küçük üçgene bakalım. Evet, uzun kenar 15, kısa kenar 2 bölü 2'den sonucumuz 15. Yalnız alt taraf neydi? Eksi 15'ti. Hemen yukarıya bakıyorum. Uzun kenar 20, kısa kenar 3. Hemen 20 çarpı 3 bölü 2 diyorum. Buradan ne geldi arkadaşlar? 30. Hemen dikdörtgenime bakıyorum. Uzun kenar 20, kısa kenar 3. Hemen 20 çarpı 3'ten sonucumuz burada da 60 gelecektir. O zaman alanları toplayacak olursak 60, 30 ama ne var elimizde? Eksi 15 var. Toplarsak gördüğünüz gibi arkadaşlar 75 yapacaktır. Evet, cevabımız Adana. Evet. İvme zaman. Sürtünmesi yatay bir yolda durgun halden harekete geçen 2 kilogram kütleli cisme ait ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Cismin ikinci saniyeden sonra ivmesi sabit olduğuna göre hangi anda cisme uygulanan bileşke itme sıfır olur? Şimdi bileşke itmenin sıfır olması burada hızın sıfır olduğu anlamına gelir. O zaman ilk soruyu hatırlayalım. X var demiştik. Hatırlarsak ivmeden hıza geçiş yapmak istiyorum. O zaman yine alana bakacağım. Demek ki buradaki alanı sıfırladığımda cevabı bulmuş olacağım. Hemen şuradaki küçük üçgene bakıyorum. Uzun kenar 10, kısa kenar 2 olduğu için 10 çarpı 2 bölü 2'den 10 olacaktır. Ama nasıl 10? Eksi 10. Hemen şurada bir dikdörtgen görüyorum. Gördüğünüz gibi kısa kenar 2, uzun kenar 10 olduğu için buradan 20. Ama nasıl 20? Eksi 20. Hemen yanında da simetri olduğu için orası da eksi 20. Hemen burada da bir küçük üçgen var. Uzun kenar fark etsek 10, kısa kenar yine fark etsek 2'den 10 gelecektir. O zaman alttaki negatif alanı bulmak istiyorum hemen. Eksi 10, eksi 20, eksi 20, eksi 10. Toplarsak gördüğünüz gibi eksi 60. Demek ki ben sıfırlamam için artı 60'lık bir itmeye ihtiyacım var. Hemen yukarıyı buluyorum. Uzun kenar 20, kısa kenarda gördüğünüz gibi 2. Hemen çarparsak burası da arkadaşlar 20 yapacaktır. Bir artı 20'lik itmem geldi.
Gördüğünüz gibi şu anda bende olmayan 40'lık bir itme. Bundan sonra ivmenin değişmediğini görüyorum. Evet, üstüne 2 saniye daha gidersek, yani burası 10 olursa biliyorsunuz şuradaki dikdörtgenin alanı artık bizim için ne yapar? 40 yapar. Nasıl 40 yapar? Artı 40. Demek ki ben buraya artı 40 daha eklersem gördüğünüz gibi toplam itmem 0 olur. Ve cevaba ulaşmış olurum. O yüzden cevabımız Bursa. Evet, geldik momentum. Evet, momentum bir cismin hızı ile kütlesinin çarpımı sonucunda elde edilen fiziksel büyüklüğe momentum diyoruz. Evet, bundan sonra arkadaşlar ne diyecekmişiz? Kütle ve hızın çarpımı momentum. Evet, P harfiyle göstereceğiz. Fark etsek bundan sonra P eşittir M çarpı V diyeceğiz. Gördüğünüz gibi momentum da nasıl büyüklüktür? Vektörel. Ve hızın yönüyle momentumun yönü aynıdır. <coughs> Burada dikkat edeceğimiz püf nokta kütlenin birimi kilogram, hızın birimi de biliyorsunuz metre bölü saniyedir. O yüzden de bundan sonra momentum birimi nedir dersek kilogram metre bölü saniye olarak düşüneceğiz. Burada tek bir bilmemiz gereken püf nokta cismin kütlesiyle hızını çarpıyoruz. Birim karelerde genelde öğrenci bazen burada bir hata yapabilir. Onu hemen bir örnekle kısaca göstermek istiyorum. Cismin kütlesi 3m, hızı da v olsun. Bize momentum vektörü nedir diye sorsun. Herkes bize hız vektörünü gösterecektir. Bu yapılan en büyük hatadır. Biz ne yapacağız burada momentum bulmak için? Ne yapıyorum? 3m ile hızı çarpıyorum. Yani momentumum 3 birime çıkıyor. Evet, buradaki püf noktamız bu. Hatta püf nokta mı desek yoksa dikkat edilmesi gereken özellik diyelim, unutmayalım. Evet. Momentum büyüklüğü 2P 8P olan KL cisimlerin kinetik enerjileri birbirine eşittir. Evet, buna göre cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki nedir? Burada bir küçük bağıntı vermem lazım bu soruyu rahat çözebilmemiz için. Kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişki diyoruz. Kinetik enerji biliyorsunuz 1 bölü 2 mv kare demektir. Bir eşitliği aynı sayıyla çarpıp böldüğümüzde eşitlik değişmeyecektir. O zaman pay ve paydayı m ile çarpıyorum. Yukarıdaki ifademiz gördüğünüz gibi bundan sonra m kare v kare yapacaktır. Bunun da anlamı momentumun karesi demektir. Çünkü bizim için momentum ne demekti? Kütle çarpı hız demekti. Ben de ne yaptım? Kütle ile çarpıp kütleye böldüğüm zaman yukarıyı m kare v kare yaptım. Bundan sonra kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişki p kare bölü 2m'dir.
Evet, en son konunun sonunda özetleme yapacağım bilmem gereken püf noktaları. O zaman kinetik enerjilerin birbirine ne yapmıştı arkadaşlar? Eşit olduğunu söylemişti. O zaman kinetik enerjilerini birbirine eşitleyelim biz de. Hemen yerine koyalım. 2P'nin karesi ne yapacaktır? 4P kare bölü 2 MK diyeceğim. Diğer taraftan momentumumuz ne kadardır? 8P kare. Bu da ne yapacaktır? 64P kare bölü 2 ML olacaktır. Evet, ikiler aynı olduğu için gidecektir. P kareler de aynı olduğu için gidecektir. 4 ile 64'ü sadeleştirirsek 16 kalacaktır. Sizden ricam bundan sonra dikkatlice bir içler dışlar çarpımı yapmanız. Evet, ben şöyle yapıyorum. Bunu kulağından tutup buraya atıyorum. 16'yı da buraya alıyorum. O zaman cevabım gördüğünüz gibi 1 bölü 16 ne yapacak? MK bölü ML olacaktır. Cevabımız 1 bölü 16. Evet. Sürtünmesiz bir düzlemde durmakta olan 1 kilogram kütleli bir cisme 10 Newton'luk yatay kuvvet 45 metre yol aldırıyor. Buna göre cismin yol sonunda momentum büyüklüğü kaç kilogram bölü saniyedir? Hatırlayalım. Yapılan iş enerjideki değişime eşittir. O zaman bizim burada yaptığımız iş cismin kinetik enerjisine aktarılacaktır. Çünkü sürtünme yok. O zaman şunu demek istiyorum. Yapılan iş cismin direktmen kinetik enerjisini verecektir bize. Bulalım. Hemen kuvvetimiz 10. Gördüğünüz gibi yol 45. Kinetik enerji formülümüz biliyoruz ki 1 bölü 2 m v kare. Cismin kütlesinin 1 olduğunu biliyorum. Burası ne yapar? 450. 2 ile çarparsak 900, 900 eşittir v kare. Buradan V'miz 30 çıkacaktır. Momentum formülümüz neydi? Kütle çarpı hızdı. Kütlemizin 1 olduğunu biliyorum. Hızımın da 30 olduğunu biliyorum. Artık momentum 30 çıkacaktır. Evet, momentum zaman grafiğine geldik. Momentum zaman grafiğin eğimi kuvveti verecektir. Şimdi tabii bu nereden çıktı diyeceksiniz. Hemen şöyle basit dinamikten bildiğimiz bir formül. F eşittir M çarpı A diyoruz. Bunun anlamı biliyorsunuz kuvvet eşittir kütle çarpı ivmedir. İvmenin anlamı birim zamandaki hız değişimi demektir. İçler dışlar çarpımı yaparsak biliyorsunuz buradan F çarpı delta T gelecektir. Orası da M çarpı delta V olarak kalacaktır. Bu bizim için önemli bir bağıntı. Birçok soruda karşımıza artık çıkacak ve teknik olarak kullanacağız. Buraya I diyeceğiz. Yani itme. Burası da kütle çarpı hız değişimi olduğu için dikkat edin ne yapacağız? Momentum değişimi yapacağız. Yani bunun anlamı bundan sonra itme momentumdaki değişime eşittir. Evet, olay vektörel, fark ettiyseniz çok çok önemli. Peki bunu niye gösterdik hocam derseniz, fark ettiysek her tarafı son formülümüzde ne yapalım? Delta T'ye bölelim.
Delta T'ye böldüğümüz zaman dikkat edin, burada tek başına kim kalacaktır? Kuvvet kalacaktır. İşte bunun anlamı momentum zaman grafiğini gördükten sonra bundan sonra eğimi, eğim biliyorsunuz karşı bölü komşu, bundan sonra bize kuvveti verecektir. Evet, geçelim. Evet, momentum zaman grafiğini gördük. Bize cisme etki eden kuvvetleri sormuş. Neye bakacağız? Direkt tanjant. Hemen o zaman şurayı uzatıyorum. Karşı bölü komşu yapıyorum. 2P bölü T diyorum. O zaman direktmen Fx 2P bölü T'dir. Hemen Fy'ye bakıyorum. Bazen öğrenci burada hata yapar. Sağa doğru yatık doğruların tanjantı pozitiftir. Sola yatık doğruların tanjantı negatiftir. Yani şu anda Fy'miz de pozitif. Yani 3P bölü direktmen ben buraya T diyebilirim. O zaman Py dediğimde 3P bölü T olacaktır. Herkes de pozitif olduğu için bir kere negatif sonuçlar kafadan gidecektir. Onları bir eleyelim isterseniz. Adana ve Ceyhan kaldı. Oranlarsak hemen içler dışlar yapıyorum. Şuradaki P bölü T'ler gitti. O zaman 3Fx eşittir 2Fy diyeceğiz. Gördüğünüz cevabımız Adana olacak. Evet, yine bir momentum zaman grafiği hemen okuyorum. Sürtünmesiz doğrusal bir yolda hareket eden bir cisme ait momentum zaman grafiği verilmiştir. 0t zaman aralığında F1, T3'te zaman aralığında F1 ile beraber F2 uygulandığına göre cismin momentum zaman grafiği bu şekilde ise F1 bölü F2 oranı nedir? Demek ki başlangıçta sadece bize F1 etki edecek. Hemen o zaman grafiğimizin eğilimine bakıyorum. 2P bölü T. O zaman F1 dediğim ifadeyi 2 kabul edebilirim. Fakat ikinci aralıkta F1 ile beraber F2 uygulanıyor. Hemen F2'yi ters yönde gösterdim. Nasıl anladınız hocam derseniz. Momentumun azaldığını görüyorum. Momentumun azalması için ters yönde bir kuvvet etki etmelidir. Yani bir nevi cismin yavaşlaması gerekir. Bunu dinamikte söylemiştik. Ve F2'nin F1'den daha büyük olması gerekir. O zaman F2 eksi F1, hemen buradaki eğime bakıyorum. 3P bölü, fark ettiysek şurada geçen süre 2T. Şurası da 3P'dir. O zaman buranın da 3 bölü 2 olduğunu anlıyorum. F1'imizin 2 olduğu için diğer tarafa atarsak F2 dediğimiz ifade 4, 7 bölü 2 olacaktır. Evet, F1'imiz 2, F2'miz de 7 bölü 2. Ters çevir takla attığımızda sonuç 4 bölü 7 olacaktır. Evet, az önceki bağıntıyı söylemiştik. Bize şimdi söylendi. Tabi bu bağıntının bir önemi var. Birazdan çarpışma ve patlama sorularında bu özelliği kullanacağız. Bu bizim için çok önemli bir özelliktir. Nedir bu özellik? Yine bir kere daha hatırlatacak olsak F eşittir M çarpı A diyecektik. A bizim için hızdaki değişimdi. O da delta V bölü delta T'ydi. İçler dışlar çarpımı yaparsak F çarpı delta T eşittir. Bundan sonra M çarpı delta V diyeceğiz.
Anlayacağımız üzere bu taraf bizim için direkt itmeyi ifade edecek. Sağ tarafta bize momentumdaki değişimi ifade edecek. Bundan sonra Türkçe olarak ne diyeceğiz? İtme momentumdaki değişime eşittir. Peki momentumdaki değişim nasıl bulunur? İki şekilde. Son momentum eksi ilk momentum veya az önceki formülden de anlaşılacak m çarpı delta v, yani son hız eksi ilk hız. Yani kısacası formülü açarak da bulabiliriz. Bu çok önemli. Bundan sonra o zaman itme sorularının bir kısmı momentumdaki değişimden hesaplanabilir. Veya bir kısmı da direkt F çarpı delta T'den bulunabilir. Hemen görelim. Fark ettiysek 2 kilogram kütleli bir cisim yatay zemine 12 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla çarparak geri yansıyor. Buna göre zeminin cisme uyguladığı itmeyi sormuş. Hatırlayın. İtme biliyorsunuz momentum değişimine eşitti. Momentum değişimi nasıl bulunacaktı? Son momentum eksi ilk momentum. Yalnız vektörlerde çıkartma yapmanızı istiyorum. Vektörleri çıkartmayı kısaca bir hatırlayalım. Pozitif vektörle hiç oynama. Yani olduğu gibi kalsın. Biliyorsunuz P ilk şu anda elimizde negatif değil. O yüzden onu ters çevir. P son ucuna ekle demiştik. Hemen görelim. İlk momentum kütleyle hızı çarpmanızı bekliyoruz. İlk momentumumuz 24. Hemen son momentumuza bakıyoruz. Son momentumumuz da 24. Evet, ters çevirip ucuna eklemeyi şöyle sağda göstermek istiyorum. Son momentum aynen kalsın. Hiç karışma. Bunun 24 olduğunu biliyoruz. İlk momentumu ters çevir. Gördüğünüz gibi ucuna ekle. Ve bileşke nereden nereye çizilir? Baştan sona çizilir. Bu bizim için momentumdaki değişimi verir. Evet, şuradaki açıyı hemen şuradan gördüğünüz gibi tam ortadan çıkacağı için gördüm. 30. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için burası da 30'dur. Burası 120 derecedir. Evet, vektörlerde öğrendiğim bilgileri aynen kullanacaktım. Biliyorsunuz bu aynı zamanda geometride de kullanılan bir üçgen. Evet, burası 24, burası da 24. 120 derecenin karşısı 24 kök 3 olacaktır cevabımız. O yüzden Bursa. Şimdi bazı öğrenci arkadaşlarım ters çevirip ucunu eklemede zorluk yaşıyor. Biz de o zaman ikinci bir yol daha önerelim onlara. Ne yapacağız? Bileşenleri ayıracağız. Hemen ayıralım. Buradaki vektörümüz biliyorsunuz ilk momentumdu yine. İlk momentum ne kadardı? Hemen şurayı gösterelim. 24 kilogram metre bölü saniyedir. Bu P1. P sonunda gördüğünüz gibi burada da nedir? 24'tür. Ne yapacağız? Bileşenleri ayıracağız. Hemen ayıralım. Açının değdiği yer kosinüstü, diğer taraf sinüstü arkadaşlar. Şurası 60 ise iç tersten şurası da 60 olacaktır. Biliyorsunuz kosinüs 60'ı vermemiş, o da sinüs 30'dur yani burası 12'dir. Burası da 12 kök 3'tür. Aynı şeyi burada da bileşenlere ayırıyorum. Şöyle bir tanesini de göstermek istiyorum hatta yaptığım işlemi. Açı gördüğünüz gibi 60 derece.
Evet. Değdiği yer kosinüstü. Yani burası 24 çarpı kosinüs 60. Kosinüs 60 sinüs 30'dan 1 bölü 2 gelecektir. Yani burası 12'dir. Burası da zaten biliyorsunuz 24 çarpı sinüs 60 olacaktır. Sinüs 60 da bizim için kök 3 bölü 2 olacaktır. Oradan da cevabımız 12 kök 3 olacaktır. Peki bu ne işe yaradı hocam dersek yataydaki büyüklükler değişmediğini görüyorum. Bunun anlamı yatay momentum değişmiyor. O zaman neye dikkat edeceğim? Fark ettiyseniz sadece düşeylere bakacağım. O zaman ne yaptık? P son yukarı doğru 12. Bu bizim için P son. P ilk aşağı doğru 12. Evet, bu da P ilk aşağı doğru 12. Ama biz ne yapacaktık? Bunu ters çevirip ucuna ekleyecektik. Pardon, 12 kök 3. Evet, burası da 12 kök 3. Ters çevirip ucuna eklersek gördüğünüz gibi ikisi de aynı yönde olacak. Toplayacağız. Sonucumuz 24 kök 3 olacaktır. Evet. T eşittir 0 anda 8 metre bölü saniye büyüklüğündeki 5 kilogram kütleli cisme uygulanan yola paralel net kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği verilmiştir. 0-4 saniye aralığında hızlandığına göre cismin 12. saniyedeki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Şimdi kuvvet zaman görmüştük. Altındaki alan bize itmeyi verecekti. Artık biz itmenin momentumdaki değişime eşit olduğunu biliyoruz. O da son momentum eksi ilk momentum olduğunu da biliyoruz. Yalnız buradaki püf nokta başlangıçta hızımız var ve kütlemiz var. Yani ilk momentum biliyoruz. O da bizim için m çarpı v'ydi. O da yerine koyarsak 5 çarpı 8. Yani ilk momentumumuz 40. Peki itme altındaki alanda hemen bulalım. Şuradaki dikdörtgen kısa kenarımız 4, uzun kenarımız gördüğünüz gibi 15 olduğu için 60 yapacaktır. Şuradaki küçük üçgenimizde 4 çarpı 15 60 bölü 2'den 30 olacaktır. Hemen şuradaki alttaki kısma bakarsak orası da 10 çarpı 4'ten 40 olacaktır. Ama nasıl 40? Eksi 40. O zaman alanları toplayacak olursak 60 artı 30 90 eksi 40'tan dolayı ne kalacaktır arkadaşlar burada? 50. O zaman itmemizin artık 50 olduğunu biliyoruz. Peki fark ettiyseniz ilk momentumumuzun da 40 olduğunu biliyorduk. Direkt bu tarafa atarsak son momentum gördüğünüz gibi bizim için 90 olacaktır. Evet, cismin kütlesi 5 kilogramdı. Yani o zaman buraya m çarpı v yazıyoruz. Cismin kütlesi 5 olduğu için yerine koyarsak 90'ı 5'e bölerseniz gördüğünüz gibi 18 bulacaksınız. Evet, kinetik enerji momentum arasındaki ilişkiyi bir kere daha hatırlatalım. Az önce göstermiştik. Biliyorsunuz 1 bölü 2 mv kareydi. M ile çarpıp m'e bölersek eşitlik bozulmamıştı. Yukarıdaki ifade gördüğünüz gibi p kare olmuştu. O yüzden sonucumuz en son kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişki p kare bölü 2m olacaktır.
Evet, doğrusal bir yolda sabit hızla hareket eden 3 kilogram kütleli bir cismin kinetik enerjisi 24 Joule olduğuna göre momentum büyüklüğü nedir? Hemen kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişkinin P kare bölü 2m olduğunu biliyorum. Verilenleri yerine koymak istiyorum. Kinetik enerjim 24, kütlesinin arkadaşlar 3 olduğunu biliyorum. Hemen bunu diğer tarafa atarsak P kare dediğimiz ifade 24 çarpı 6 olacaktır. O da 144. P karemiz 144 olduğuna göre P buradan arkadaşlar 12 çıkacaktır. Evet, 2 kilogram kütleli X cismi V büyüklüğündeki hızla şekildeki gibi yaya çarptıktan sonra aynı hız büyüklüğünde geri dönmektedir. Bu olayda X cisminin momentum değişimi 20 kilogram metre bölü saniye büyüklüğünde olduğuna göre cismin başlangıçtaki kinetik enerjisi kaç joule'dur? Şimdi cismin kütlesi 2. O zaman ilk momentumumuz sağa doğru. Kütle çarpı hız olacağı için 2V'dir. Peki aynı hızla geri döndüğünü söylüyor. Yani V hızıyla. Cismin kütlesi yine 2. O zaman son momentumumuz da arkadaşlar 2V'dir. Evet, söylediğimiz vektörel düşünce tarzına geldik. Niye diyeceksiniz? Biliyorsunuz buradaki momentum değişimini vermiş bize. Momentum değişimi nasıl bulunurdu? Momentumdaki değişim son momentum eksi ilk momentumdu. Az önce söylemiştik, vektörlerde çıkartma yapıyorsunuz. Burası son momentum. Hiç değiştirmiyorsun. Ne tarafa doğru? Sola doğru. İlk momentumu ters çevirip ucunu ekliyorsunuz. Eksi P ilk. Gördüğünüz gibi büyüklükler aynı olduğu için momentumdaki değişiminiz ne çıkacaktır? 4V. Kendisine ne eşit olduğunu söylemiş burada? 20'ye. O zaman burada hız değerimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 çıkacaktır. Evet, başlangıçta kinetik enerjiyi sormuştu. 1 bölü 2 biliyorsunuz mv kare. Kütlemiz 2. Hızımız da 5 olduğu için yerine yazarsak 25 olacaktır. 2'ler gittiği için sonucumuz 25'tir. Evet, bu momentum korunumu bizim için çok önemli. Birçok soruda karşımıza çıkacak. Çarpışma ve patlamalar dediğimiz kısımdayız. Yalnız bu momentum korunumunu söylemeden önce ben size olayı özetlemek istiyorum. Şimdi burada neler öğrendik hemen onu bir göstermek istiyorum. Kısaca sonra da momentum korunumu göstereceğim. Şimdi birinci formülümüz. Evet, itme. Formülümüz F çarpı delta T. İkinci formülümüz momentum. P eşittir M çarpı V. Evet, fark ettiyseniz itmenin yönüyle kuvvetin yönü aynı. Momentumla da hızın yönü aynıdır. Ve çıkan sonucumuz İtme momentumdaki değişime eşittir. O zaman bu bir çözüm tekniğidir. Bazı soruları nereden çözeceğiz? İtmeden. Bazı soruları nereden çözeceğiz? Momentumdan. Bir de kinetik enerji ile momentum arasında ilişkimiz var. P kare bölü 2. Demek ki az önce de dersin başında söylemiştim. Toplamda bilmemiz gereken burada aslında iki formülümüz var. İtme F çarpı delta T, momentumda gördüğünüz gibi M çarpı V'dir. Teşekkür ederim. <coughs>